Arkadaşlar herkese esenlikler, kutlu günler. Para yağmuru başlıyor. Eğer bunları yaparsanız tabii ki adım adım ve disiplinli olacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce şundan bahsetmek istiyorum. Herkes eminim deniyordur ya da aşina olmuştur, bir şekilde bir şeyler duymuştur. İşte manifest etmek, kafada imgelemek, varmış gibi yaşamak, üç altı dokuz tekniği, üç otuz üç tekniği, beş elli beş tekniği gibi gibi bir sürü şey var. Ama bunlar aslında anlatmak istediği şey şu. Evet, siz bunları yaparak bilinçaltınızı buna programlıyorsunuz. Ama bir de şunu düşünün. Sadece programlayıp oturup bekliyorsunuz. Bu böyle olmaz. Bu nasıl olur biliyor musunuz? Bir benzetme yapalım, bir metafor yapalım. Karnınız aç, elma ağacının altında oturuyorsunuz ve diyorsunuz ki bir elma olsa da yesem. Ama o nazik totonuzu kaldırıp ağaçtan elmayı almak için çabalamıyorsunuz. Eğer bunu yapmazsanız o elmaya sahip olamayacaksınız. Eğer çabalamazsanız o istediğiniz rüya hayata sahip olamayacaksınız. Eğer yapmazsanız o para sizde olmayacak. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Çabalayarak, çabalayacaksınız. Siz yine bilinçaltınızı programlayın. Ama gökten elma düşmeyecek. Gökten para yağmayacak kendiliğinden. Siz sadece çabalayacaksınız ve işler yolunda gidecek. Bilinçaltının programlanması budur zaten. Bizlerde us vardır, akıl. Akıl yoluyla bir şeyler ilerler. Evet doğru, kuantum var, kuantum dünya var, atom altı parçacıklar var. Siz bunları yönlendirebilirsiniz, bunları programlayabilirsiniz. Ama bununla ilgili hiçbir çaba sarf etmezsen ya olmayacak. Yani şöyle düşünün. Büyük ikramiyenin bana çıkmasını istiyorum. Şans ve talih oyunları oynuyorum. Evet, bütün her şeyi yapıyorum. Ama çıkmıyor. Bir eksik var. Veya şunu düşünelim. Milli Piyango'dan büyük ikramiye çıkmasını istiyorsun. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorsun. Bilinçaltını programlıyorsun. Kendini varlık dünyasındaymış gibi hissetmeye çalışıyorsun. Elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Ama o biletin sana çıkması için senin ne yapman lazım? Gidip o bileti satın alman lazım. Sen bileti satın almazsan, bunun için bir çaba sarf etmezsen o ikramiye sana çıkmaz. Ya zaten ikramiyenin çıkma şansı çok çok düşük bir ihtimal. Ama ben burada para sekmesinin altında size bununla ilgili birçok metot ve taktik göstereceğim. Siz bunları yapacaksınız. Cebinizden hiç para kaybetmeden, cebinizden bir kuruş dahi kaybetmeden ilk önce kendi özgüveniniz yerinize gelecek. İsterseniz meditasyonlar yapabilirsiniz, imgelemeler yapabilirsiniz, manifestlerde bulunabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz.
Karar sizin. Tabii ki yapabilirsiniz ama benim size anlattığım şey biraz daha farklı. Ben size yatırım dünyasından ve burada kolay ve basit yöntemle parayı kazanmaktan bahsediyorum. Ve bunun bütün taktiklerini size öğreteceğim. Benim uyguladığım bir tane taktik var. Onunla ilgili bir video çekeceğim ki ben şu an ormandayım. Laptopum falan yanımda yok. Ama bununla ilgili bir çalışma yapacağım. Ve size grafikte her şeyi göstereceğim. Öyle destek çizgileri, direnç çizgilerine falan ihtiyacınız yok. Size gösterdiğim taktik bir hayli basit. Bunun üzerinden ne yapacaksınız? Bunun üzerinden yapmanız gereken sadece sistemi kontrol etmek. Hepsi bu. Tabii ki bizlerin zararda kapat veya kar al noktaları da olacak. Buralara dikkat edeceksiniz. Ben bunları sizlere göstereceğim. Artık maddi açıdan sıkıntıda insanlar olmasın. Yani bununla ilgili bir hesaplama yaptım ve ben buradan gerçekten güzel paralar kazanıyorum. Ee, ne yapabilirsiniz? Sabırlı olacaksınız. Disiplinli olacaksınız. Kendinizden emin olacaksınız. Eğer kural diyorsa ki burada zararda kes, keseceksin. Kar alacaksın veya kar almaya devam edeceksin. Bekleyeceksin. Hangi noktaya gelirse sistem sana diyorsa ki sistemden çık, karını al ve pozisyonu kapat. Kapatacaksın ve gideceksin. Hepsi bu. Kendinize çok iyi bakın, esen kalın, kutlu günler.